Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve temim lena bil hayri ya Allah. İnne ve ahavatuha dersimize devam ediyoruz. Ne demiştik? İnne li tahkik ve enne li te'kid. İnne tahkik için kullanılıyordu. Cümlelerin başında kullanılıyordu. Burada olduğu gibi cümlenin başında kullanılıyordu. Enne ise tahkik için, yani manayı pekiştirmek, güçlendirmek, şüphesiz, muhakkak manasında. Enne de inne gibi muhakkak, şüphesiz manalarında, elbette gibi manalara geliyor. E, cümlenin ortasında tekid için kullanılıyor. Ve tekid. O da cümleyi güçlendirmek içindir. Evet. Ee, Bakara suresi yetmiş yedinci ayette Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu, Allah Teala buyuruyor. Evela yahlemune, bilmiyorlar mı? Ennallâhe, Allahu Teala yahlemu, biliyor, ma yusirrune, ona gizlediklerini, ve ma yu'linun, veya ve ilan ettiklerini de biliyor. Allah şüphe muhakkak Allahu Teala'nın, muhakkak Allah be tehkid Allahu Teala'nın onları e, Allahu Teala'nın onların ma yusirrune, e, kendilerine gizledikleri, sır yaptıkları şeyi ve ma yu'linun, ve aleni ilan ettikleri, açığa vurdukları şeyle, şeyi de Allah muhakkak Allahu Teala bildiğini evela ya'lemun, bilmiyorlar mı? Burada ma e, ne yusirrune yusirrune gizliyorlar. Ma yusirrune neyi gizliyorlarsa, yani gizledikleri şeyi. E, ve ma yu'linun ve e, ilan ettikleri, açığa vurdukları şey manasına geliyor ma. E, e, açığa vurdukları şey, açığa vurduklarını, neyi açığa vur diyorlarsa o. Evet. Enne burada cümlenin ortasında gelmiştir. Ayette, ayette bulunan cümlenin tam ortasına, yani ayetin ortasındaki ortasında cümlede bulunmuş, e, lafz-ı celaldan önce geldiği için isimden e, ismin son harfini e, mensup yapıyor demiştik. Ennallâhe üstün yani.
E, bittikten sonra harekelenme işlemine geçeceğiz inşallah. Ve in e, Bakara yüz kırk dört. Hemen yet-, Bakara yetmiş yediden sonra Bakara yüz kırk dörtte de Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu ve haythuma kuntum fevellu vecehekum şatrah vucuhekum şatrah. Ve haythuma kuntum, her nerede olursanız, nerede olursanız ve haythuma kuntum fevellu vecehekum şatrah, e, yüzünüzü nerede olursanız olun yüzünüzü Mescid-i Haram'a doğru çevirin. Yani yönünüzü Mescid-i Haram'a çevirerek namaz kılın. Benim e, Mescid-i Haram kıble tarafı oluyor. Kıblem bu taraftır. Ben namaz kılarken burada otur namaz kıldığım zaman bu tarafa doğru namaz kılıyorum. Mescid-i Haram bu taraf. Kıble naman diye bir mekanizma var, cihaz var. Onunla e, herkesin bildiği gibi e, kıbleye göstergecidir. Gö-, kıbleyi gösteriyor. E, evet. Nerede olursanız olun kıbleye yönelip namaz kıl-, kılınız. E, namazlarınızı. Ve haythuma kuntum fevellu vecehakum şatrah. E, her nerede olursanız e, yüzünüzü kıbleye dönün. Yani mescid, şatra Mescid-i Haram yönüdür. Yani Mekke'ye doğru. Ve innellezine, ve burada inne gelmiş e, bir tahkik, şüphesiz. Ve innellezine utul kitabe, kitap verilenler. Utul kitabe, kitap verilenler, verilen kimseler. E, muhakkak e, kitap e, verilmiş olan kimseler, yani ehli kitap. Ve innellezine utul kitabe, e, ve şüphesiz e, kitap ehli olan kimseler le yahlemune, gerçekten biliyorlar. Burada inne gelmiş, burada da lam geliyor. Bu lam harfi cer değildir. Bu inne geldiği için burada da ya'lemun, gerçekten biliyorlar. Ehli, e, şüphesiz ehli kitap olan kimseler gerçekten le gerçekten ya'lemun, biliyorlar. Ya'lemune ennehu, enne muhakkak manasına geliyor. İnne bi tahkik demiştik. Şüphesiz cümlenin başında geliyor. Enne de e, bi tekit, tekid ile güçlendiriyor. Muhakkak manasında ennehu şüphesiz o el hakku min rabbihim, o Rablerinden haktır. Muhakkak o Rablerinden haktır.
Şimdi ellezine ismi mevsuledir. İsmi mevsulelerin başına geldiği zaman e, inne ve havatuha geldiği zaman şey yapmıyor. Son harfi harekelen, e, harekesini değiştirmez, karışamaz. Karışmaz. Çünkü ismi mevsuledir. E, ve e, hu burada gelmiş. Enne de hu'yu harekesine şey yapmıyor. Etkilemiyor, karışmıyor. Çünkü bu da hu da zamirdir. İşaret zamiri. Evet, ismi mevsule o kimseler manası gibi mana işaret ederken ismi mevsule buna deniyor. Bunda inne karışmıyor e, ve enne de işaret zamirinin başına gelmiş, e, ona onun harekesine karışmaz. Ne yapıyor? Sadece isimlerin mübteda ve haber cümleleriyle başlayan, yani isim cümlesi olan cümlelerde e, birinci cümle, birinci ismi kendine isim alıp e, mensup yapıyordu. İkincisini de haber, kendine haber alıp merfu yapıyordu. E, üçüncüsüne de eğer varsa haber sani deniyordu. İkinci haber, o da haber inne demiştik. E, men, e, merfu yapıyor. Yani ötüreliyor. Mesela haber olmasa da isim gelmiş, ismi merfu, e, mensup yaptı. Burada üstün yaptı. Fiil geldi. Haber gelmedi, fiil geldi. Bu şekilde devam etti. Yani isim olarak haber gelmediği için e, şey olmadı. Bir şey yapmıyor. Sadece isim. İsimler peş peşe gelen isimlere birinci ismi e, kendine e, alıyor, mensup yapıyor. E, ikinci ismi haber alıyor, kendine merfu yapıyor. Öyle. E, diğer derslerimizi takip ettik mi anlaşılacak. Burada şimdi enne cümlenin başı ortasında gelmişti. Ve innellezine utul kitabe le ya'lemune ennehu'l hakku min rabbihim ve e, şüphesiz ehli kitap olanlar, olan kimseler e, gerçekten biliyorlar muhakkak o e, Rablerinden haktır. Min'den anlamına geliyor Rablerinden, min Rabbihim, Rablerinden haktır. Onun Rablerinden hak olduğunu muhakkak biliyorlar. Kesinlikle. Ve mâ Allahu bi gâfilin amma ya'melûn. Allahu Teala Celle Celaluhu onların yaptıklarından gafil değildir. Burada gafil değildir, haberdardır manasındadır. Ve mâ Allahu bi gâfilin amma ya'melûn. Onlar, Allahu Teala onların yaptıklarından haberdardır.
Evet. Bakara yüz doksan dört. Evet, yüz doksan dört. Eşşehrul harame bi şehril harami. E, haram ay haram aya karşılıktır. E, vel hurumatu kısas e, ve hürmetler kısasa tabidir. E, hürmet, e, saygı duyulacak şey, e, saygı duyulacak olan kısasa e, vel hurumatu kısas e, kısasa bağlıdır. Kısasa tabidir. Yani e, ne demiştik? Hürmet burada e, saygı duyulacak şeyler kısasa tabidir. Yani bağlıdır. Tabidir. Vel hurumatu kısas femen i'teda aleykum. E, bundan müteakip fe müteakip anlamına geliyor. Femen i'teda aleykum, her kim size e, saldırırsa fe'tedû aleyhi. Bundan müteakip ona saldırın. Aleyhi. Bimisli ma'tada aleykum. Size e, saldırdığı misilde, misilde. E, yani haddi aşmayın. E, size nasıl saldırmışsa siz de ona saldırın. Saldırırken hücum etti, siz de hücum edin. Size e, saldırırken e, yani aynı düzeyde şey yapın. Karşılığınızı verin. Vettekullâhe ve Allahu Teala'dan sakının. Ha, e, ma bimisli ma tada aleykum, size hücum ettik, e, saldırdıkları misilde e, saldırdıkları gibi onlara e, saldırın e, ve e, haddi aşmayın ve tekullah, Allahu Teala'dan sakının. Ve'lemu ve bilin ki ennallâhe Allahu taşıp muhakkak Allahu Teala bitekid bitekid ennallâhe Allahu Teala muhakkak Allahu Teala ma'al muttaqin, sakınanlarla beraberdir. Kimden sakınanlar burada? Vettekullâhe, Allahu Teala'dan sakınanlarla beraberdir. Allahu Teala. Muhakkak Allahu Teala Allahu Teala'dan sakınanlarla beraberdir. Ma'al muttaqin. Burada Allahu Teala'dan sakınan.
Ee, evet. Bakara iki yüz altmış. Ve'lem bil ennallâhe azizun hakim. Muhakkak Allah, muhakkak Allahu Teala azam, aziz, azamet sahibi, izzetli, hakimun, hikmet, e, hüküm ve hikmet sahibidir. Aziz, muhakkak Allahu Teala'nın muhakkak aziz, hüküm ve hikmetli olduğunu bil. Vav gelmiş, ve'lem olmuş. E, i'lemdir. Vav'ı böyle i'lem, bil. Emirdir, ve'lem oluyor. Burada da vettekullah, ittekû, sakının. Burada cemi gelmiş, burada tek gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e Allah Teala buyuruyor. Bize de buyuruyor, her birimize, her bir mümine ve'lem ve'lem ennallah azizun hakim ve muhakkak Allah Teala'nın aziz ve e, hüküm ve hikmetli olduğunu bil. Evet. Enne Lâhe en.